Herkese merhaba. Yeni bir video ile yine karşınıza geldim. Ee, yorumlarımın, e, videolarımın altına yeni yorumlar falan yapıyorsunuz. Ee, yine soruyorlar, e, abi ben kargocu olarak geleceğim. Hangi firmaları falan e, tavsiye ediyorsun diye böyle soranlar var. Bakın e, arkadaşlar, Almanya'ya gitmek istiyorsunuz, ben bunu biliyorum. Türkiye'den Almanya'nın nasıl bir yer olduğunu e, bilmiyorsunuz. Ki ben de bilmiyordum. Herkesin gitmek e, istemesi normal. Ben zaten Almanya'yı kötülemiyorum burada. Biz oraya gittik. Bazı iş tecrübelerimizi gördük. Ve ona istinaden yaşamış olduğumuz o olumsuz olayları falan burada video çekip yayınlıyoruz ki insanlarımız bilinçlensin diye. Türkiye'de biliyorsunuz kimsenin cebinde parası yok. Yani yaşam zorlandı. Herkes üç kuruş beş kuruş bir şey biriktiriyor Almanya'ya gitmek için ya da e, efendime söyleyeyim kredi çekiyor Almanya'ya gitmek için. Bakın arkadaşlar, zaten videoyu yaptım. Ee, bu orada kargonun nasıl bir şekilde olduğunu ben zaten size söyledim. Bakın kargoculuk iyi değil. Çok çok olsa bir ay yaparsınız. Bak benim iki ay boyunca ayaklarım ağrıdı diyorum. Yani kolay iş değil. Sadece iş süreci kolay. Yani yapılması kolay bir iş ama çok zorluk gerektiren bir iş. Yani çabuk öğrenirsin ama gel gelelim ki çok e, efor sarf eden bir iş. Bakın sabah kalkıyorsunuz, beşte kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz. altıda depodasınız. O onca paketi tek tek okutmak, sonra arabanıza yüklemek, sonra el terminalinizi cadde cadde dizmek, ondan sonra turunuza çıkmak, onları dağıtmak kolay işler değil. Yani bir bakıma baksanız yani anlatılması kolay ama bunları gerçekleştirmek zor. Yani yaparsınız ama bunların zor bir süreç yani. Bakın arkadaşlar, kargoculukta zaten e, cebinize para girmeyecek. İnanın girmeyecek. Hele ki yani Türkiye'de eviniz varsa kesinlikle gitmeyin. Hani kiracı olanlar bir nebze anlarım. Hani burada sürünüyorum, hani orada da cebime para girmese orada sürüneyim dersiniz.
Yani ben e, kirada oturanların bile yani Türkiye'de gitmesini pek tavsiye etmiyorum. Çünkü orada sömürülüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi kargoya gideceksiniz. Bir ay çalışacaksınız. Bilemediniz iki ay çalışacaksınız. İşi göreceksiniz. Cebinize para girmediğini de göreceksiniz. İşin zorluğunu da göreceksiniz. E bu sefer ne olacak? Siz iş değiştirmek zorunda kalacaksınız. Öyle kolay kolay iş değiştirilmiyor Almanya'da. Almanya nitelikli işçi göç yasasında şöyle bir hmm, prosedür koymuş. Türkiye'den işlemlerini yaptın. Hangi prosedürde geldiysen, hangi alanda geldiysen o alanda çalışmak zorundasın. Öyle sürekli iş değiştirme gibi bir olayı yok. Zaten sen yeni bir iş bulsan, yeni bir sözleşme yapsan Auszubildende zaten iş sözleşmeni sen göndereceksin. Oradaki memur diyecek ki zaten senin pasaportunu görüyor, onu da istiyor. E sen buna istinaden gelmişsin. Şimdi bir ay olmuş, iki ay olmuş. Sen bu statüde burada çalışamazsın. Senin e, statün kargoculukta gelmişsin, kargoculukta çalışacaksın diyor. Öyle sürekli yani Türkiye'deki gibi e, iş değiştiremiyorsunuz. Sadece o iş değiştirenlerin e, iş değiştirenler Türkiye'den evlenmiş gelmiş oraya. Adamın zaten oturumu var. Adam istediği işe giriyor. Ama sen nitelikli işçi göçü yasasıyla gittiğin için belli bir işte hep o işte çalışmak zorundasın. Bana şimdi soruyorsunuz. Abi hangi firmalara girerim kargoda? Abicim bakın çoğu firma aynı. Hani ben burada isim vermek istemiyorum. Yorumlara da yazmıyorum size. Hani ben onların hepsini araştırdım. Başka çalışanlar da vardı. Zaten kargoculukta çalışırken e, bölgenizde olan e, diğer kargo firmaları da var. Onlarla zaten arkadaş oluyorsunuz, selamlaşıyorsunuz. Yabancısı var, Türkü var. Zaten e, bunlarla konuşuyoruz. Onlar da aynı, sen de aynısın. Onların da paketi kaybolduğunda ondan kesiliyor. Senin paketin kaybolduğu zaman da senden kesiliyor. Yani lütfen arkadaşlar paranıza yazık, emeğinize yazık. Yani Almanya'ya gitmek bir süreç. O kadar bekleyeceksiniz burada. Ön analizin çıkmasını, İ-Data sürecini falan hep bekleyeceksiniz. E zaten o bekleme süreci zaten bir, sizi bir şeye getiriyor, bıkkınlığa getiriyor. Kaldı ki ondan sonra gideceksiniz, e, uçak biletiniz, e, orada ev tutulacak.
Ev kirası vereceksiniz. Ya sonuçta cebinize bir para çıkacak. E şimdi danışmanlıkla gitmeye çalışıyorsunuz. İşlemleri yapamadığınız için. E danışmanlığa da belli bir para vereceksiniz. Herhalde altı bin euro falan olmuş danışmanlık ücretleri. Yani paranıza yazık. altı bin euro ona verdin. Senin uçak bilet-, biletin nereden baksan zaten valizinle birlikte on iki on üç milyar, on dört milyar para. Bir de orada eve gidip ev bulacaksınız. Ev kirası vereceksiniz. Ev depozitosu vereceksiniz. Yani bunlar kolay işler değil. Bunların hepsi cebinizden çıkan bir para. Yani yazık etmeyin. Yani kargoculuk, kargoculuk. Yani zaten onun videosunu yaptım. Yani bu Almanya'da başka bir iş yok muymuş? Yani kargoda sürekli danışmanlar ee, kargoya eleman arıyor. Benim videolarımın altına hmm, bir sürü üniversite mezunu yazıyor. Maliyeden mezun olmuş üniversite mezunları da yazıyor. Direkt kargoculuğu falan e, istiyorlar. Yani kargoculuk iyi değil. Bu kargoculuk size para kazandırmayacak. Sadece boşa vakit geçirmiş olacaksınız. Zaten o işten zaten bıkkınlık gelecek zaten. üç ayda bıkkınlığınız gelecek. üç ay bile sürmeyecek de. Ben yine üç ay diyorum yani. Benim her gün ayaklarım ağrıdı diyorum. Yapmayın. Adam sizin sözleşmenize sadece kargoda çalışabilir diye e, oraya yazı yazsa kargodan başka işte çalışamazsınız. Siz o firmada sadece kalkıp geri geleceksiniz. Yeni bir iş süreci başladığı zaman zaten Ağustos Böldür. Böldür'deki e, memur size soruyor. Sen buna istinaden gelmişsin. Bunların hepsi problem. Yani başka iş de bulsanız nerede bulacaksınız? Türkiye'deki gibi toplu bir yerde iş yok. E bu sefer de evinizi taşımak zorunda kalıyorsunuz. Evinizi de hemen taşıyamazsınız çünkü üç ay öncesinden bildirmeniz gerekiyor ev sahibine. Yoksa üç aylık e, ev kirasını ödersiniz. Yani çok e, zor bir süreçler. Zaten siz yeni bir iş bulsanız dahi hani olacak olacağını düşünsek zaten Ağustos Böldür seni bir ay, bir buçuk ay bekletiyor. İşler yavaş yürüyor. Kargoculuğa gitmeyin. Ben Almanya'ya gitmeyin demiyorum. Kargoculuğa gitmeyin. Veya böyle dırı bırı bir işlere gitmeyin. Biz yanlış yaptık, siz yapmayın lütfen. Paranıza yazık.
Yani paranıza yazık, geçen gününüze yazık. Yani bilmiyorum yani Almanya hayranlığı diye e, kendinizi yakmayın. Çünkü orada da bir şey elde edemeyeceksiniz. Kargoculuktan zaten bir şey elde edemiyorsunuz. Başka işe de gitseniz yine elde edemeyeceksiniz. Adamların en baba verdiği para bin sekiz yüz euro. Bilemedin iki bin euro. Ya yapmayın lütfen. Yani fabrika işçiliği var. Zaten sizin iş sözleşmesiniz ona olmayacak. Hani fabrikada çalışın desem zaten onda da hep vardiyalı çalışmalar ve mesaili çalışmalar. E, cebinize para girer ama çok yıpranırsınız. Bir de yani sözleşmeniz oraya olmuyor. O yüzden ben size uyarmak için zaten bu videoları yapıyorum. Yoksa ben neden vaktimi harcayayım ki video yapmaya? Zaten e, Adem Erkoçak'ın videoları e, sayfasında izlerseniz bir sürü zaten dolandırılan var. Zaten siz oraya gittiğinizde bir iş, bir işte gittiniz diyelim, örnek veriyorum kargoculuğa. Yeni bir iş bulsanız bulamıyorsunuz. Nerede ne var onu bilmiyorsunuz. Danışmanlığa söylüyorsunuz. Sizden hemen para istiyor. üç bin beş yüz euro para istiyorlar. Yeni bir işe yerleştirmek için. Zaten siz üç bin beş yüz euro verdiğiniz zaman siz zaten bir yıl boyunca zaten o parayı çıkartamıyorsunuz. Çünkü sizin cebinize para kalmıyor. Sadece herkes orada ay başı maaş aldım, ay sonu maaş bitti. Bu şekilde yapmayın lütfen. O yüzden bu videoları size yapıyorum. Yani kargoculuğa gitmenizi tavsiye etmiyorum. Hem bedenen hem manevi yönde hem de maddi yönde çok sıkıntılar çekeceksiniz. İnanın yani. Orada oturma olanlar zaten hiç çalışmıyor kargoda. Bir düşünün yani, hep mi kargoda açık varmış? İşte kimse çalışmıyor. Hani biz de gittik, biz yanlış yaptık. Hani biz yaptık, siz yapmayın diye ben zaten bu videoları yapıyorum. Yoksa ben keyfime bu videoyu yapmıyorum. Para kazandım falan da yok zaten videodan. Yani boşa para vermeyin diye yapıyorum ben bunları. Ya kendinize daha iyi bir iş bulun ya da bence hiç gitmenizi bile tavsiye etmiyorum.
Yani şu anda oraya giden hemşireler bile hani yanlış yaptıklarını söylüyorlar yani. Yani burada çok rahatlar hemşireler. Orada ee, hastanın bulaşıklarını yıkıyorlar. İnanın yani. Hem, hem de aldıkları maaş da düşük yani. Euro olarak bakmayın. Oranın maaşı oraya göre, buranın maaşı buraya göre. Yok Türkiye'de şu kadar maaş yapıyormuş diye düşünmeyin. Zaten orada aldığınız maaş sizin cebinize de kalmıyor. Ay sonu bitiyor. Ben bunlara bir açıklık getirmek istedim. Çünkü videoların altında yapılan e, yorumları ben görüyorum. Hala hangi kargo firmaları iyi diye söyler misiniz diye yorum yapıyorlar. Hani ben söylüyorum yani hiçbiri iyi değil. Zaten açık olmasından anlamanız lazım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.